Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu bölüm Chapter 2'yi bitireceğim ya da sonraki bölüme kalacak arkadaşlar. Şimdi kolu çektik, buradan ilerleyeceğiz. Alalım bunu. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Elimde gelse, elimde geldi arkadaşlar. Şimdi bunu da alalım. Şimdi neredeydi o? Bir dakika. Bir dakika, nereye gideceğiz? Lan buraya gideceğiz. İlerleyelim arkadaşlar. Hah, buraya geldik. Yaptım arkadaşlar. Tamamen oradaki sıraya göre yapıyoruz, haberiniz olsun. Şimdi ilerleyelim. Gelme gelme gelme. Mommy Long Legs geliyor. Kaç lan, kasma kasma. Kasma kasma, eyvah. Kasma. Çok güzel, çok iyi. Çok iyi. Şimdi ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunu alacağız. Bunu aldık. Bunu nereye koyacağız? Buraya koyalım. Heh, bu çalışsın. Bir dakika, bunu açalım ama. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Şimdi bu bir yansın. Yanıyor arkadaşlar. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Yansın bakalım. Güzel, aldık bunu. Evet, çek bunu. Bu bir çalışsın arkadaşlar. Çalış bakalım. İlerle. İlerle. Kaç.
Kapattık. Kapattık, tüm kapıları kapattık. Bizi arayacak ama bulamayacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Kaç. Kaç, acil kaç. Acil kaç. Acil kaç. Acil kaç. Acil kaç. Lan aç kapıyı aç. Açsana oğlum kapıyı. Kaçtım. Çok iyi. Kaçtım. Aha geliyor, gene geliyor. Gene geliyor. Aç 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 aç. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, aç aç. Ha. Yendik. Bay bay. Güle güle. Ne oldu lan? Açıl artık. Bu kapının açılması lazım herhalde. Yani tahmin, yani mantıksal olarak açılması lazım şu an. Açıl. Güzel. Güzel, çok.
İyi. Güzel. Bir dakika kasmasa. Telefon biraz kasıyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Tamamdır. İlerleyelim. İlerleyelim. En zor kısmı bitirdik. En zor kısmı bitirdik arkadaşlar. En zor kısım bitti. Ne oldu şimdi, buraya mı girdik?
Allah razı olsun. Güle güle.
Çıkabilir miyim buradan? Güzel. Evet, güzel.
I'll board the train.
Tam treni çalıştır, çok iyi.
We need to leave.
Gitmeliyiz buradan. Evet, buradan gitmeliyiz. Açıldı. İnelim. Güzel, çok iyi. Tren de burada zaten. Çalıştır. Çalıştır ustam, çalıştır. Girdik. Şimdi ayarlayacağız.
Bir dakika. Şimdi ayarlaması kaldı arkadaşlar, bir bakalım. Tamamdır. Bir dakika. Sallayalım. Çünkü tamamdır. Şimdi tamam. Bunu girdik. Kırmızı sarı kırmızı mavi. Kırmızı sarı kırmızı mavi. Kırmızı kırmızı sarı. Kırmızı sarı kırmızı kırmızı sarı kırmızı mavi. Bir dakika bulacağım arkadaşlar. 4 2 1 3 4 2 1 3 4 2 1 3 4 2.
Bir. Aa, çalıştı arkadaşlar.
Oyun bitti. Oyun bitti arkadaşlar. Şimdi gideceğiz.
I was so scared you'd put me back in that case. But you saved me. You are perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Ne?
I've never met anyone like you.
Ne?
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Hayır. Hayır, gideceğim.
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will.
Ne oluyor?
What
Bir şey oldu. Bu işin sonu kötü bitecek arkadaşlar. Yavaştan bunu söyleyeyim. İçimden bir söyle diyor. Ne oluyor? Şeyler oluyor. Çek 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 çek, kolu çek.
Dur dur. Dur dur, bir şey yap, bir şey yap. Dur dur. Onu bile çekemiyorum. Çek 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 çek.